Hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir konuyla, bir konukla karşınızdayız. Son günlerde televizyon ekranlarında çok görüyoruz, çok sık görüyoruz kendisi. Sağ olsun bizi kırmadı. Çok sık yayınlarda olmasına rağmen bize de vakit ayırdı. Deprem uzmanı, yüksek mimar Japon e, Yoshinori Moriwaki bizlerle birlikte. Deprem uzmanı, yüksek mimar. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Öncelikle Türkiye için geçmiş olsun ve başına sağ olsun diyor, diyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Biz de vermiş olduğunuz bilgiler çok önemli, çok değerli bizler için. Televizyon ekranlarında, diğer platformlarda bunlara da değineceğiz. Şimdi hocam, e, ilk olarak aslında şuna değinmek istiyoruz. E, çok sık gündeme geldi.
Efendim.
Siz de yayınlarınızda gündeme getirdiniz. Binaların sağlamlığı çok önemli. Yani binalar sağlam olursa aslında siz de Japonya'da bunu bizzat yaşamış birisisiniz. E, çok da yıkım olmuyor. Şunu soracağım aslında. Çürük binayı E, bulmak kolay. Bakıp işte bu bina çürük diyebiliriz. Sağlam binayı nasıl e, tespit edeceğiz? Bu aslında akıllarda soru işareti uyandıran bir konu.
Yani tabii ki öncelikle yani sağlam binadaki e, resim olarak e, ruhsat var mı, iskan var mı?
Hı hı.
Yani bunu yoksa biraz sağlam gibi görüyorsa da e, yani bazen e, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da yani lüks e, depremine dayanıklı e, yapı yönetimlikine, son yönetimlikine e, karşı e, e, uygun olarak diye yazıyor. Ama o zaman siz bunu e, sormak lazım. Yani o zaman siz de mutlaka e, ruhsat ve iskan var değil mi? Onu fotokopi almak istiyorum diye söyle, sorabilirsiniz.
Evet. Şunu diyorsunuz hocam, yani yapı denetiminde denetlenmiş mi oturduğumuz bina, ruhsata uygun mu, yapı denetimine uygun mu, şartlara uygun yapılmış mı? Bunun biz de bir belgesi mutlaka araştırmamız gerekiyor. Peki şöyle bir şey var.
Evet.
Şimdi son günlerde gündeme çok geldi. Karot örnekleri. Yani karot örneği alarak binanın e, duvarından değil tabii ki teme, şeyinden alınıyor herhalde, kirişten alınıyor. Karot örneği alarak binanın sağlamlığı, bu bina sağlamdır diyebiliyor muyuz?
E, sade karottodan karotto nasıl? Sade beton. Yani bu önce ama siz soruyorken e, bir, bir e, şirkette yaptırıyorken dikkat olsun, tam tercüme yoksa tercüme e, e, şey önce e, bir cihaz var. Bir cihazdan koruyor böyle yapıyor ve nerede röntgen gibi nerede inşaat demiri var bunu tespit edip ve bunu çizgi yazıyor ve iki çizginin araya karotto, yani inşaat demiri kesmeden karotto arıyor.
Şimdi arkadaşımız bir fotoğraf getirsin.
Bunu
Karot örneği hocam. Bir tane fotoğrafımız vardı bizim görsellerimizden bir tane örnek getirsin.
hı hı,
Şimdi bu karot örneklerinde deniz kumuna rastlanan bir örnek.
hı
Bu örneğe bakarak bu bina çürüktür diyebiliriz değil mi ortadaki için?
hı. <laughs> Evet evet. Yani tamamen e, e, deniz, deniz e, mide kabuğu var ortadaki özellikle.
Evet.
E, bu tamamen e, kumu, deniz kumu kullandı. Yani bu e, çabuk e, e, inşaat demiri çürüyecek. İnşaat demiri çürünce depremin karşı e, yatay yük için e, hiç çalışmayacak. Yani bina kolayca e, çöküyor. E, beton öncelikle e, iyi beton varsa içindeki inşaat demiri e, koruyor.
Hı hı.
Normalde beton e, en başı e, en son e, en başı alkol, alkalik, alkalik oluyor. E, en son e, asit oluyor. Yani ve alkalikten e, elli sene sonra asite olmaya başlıyor.
Evet.
elli sene e, de içindeki inşaat demiri e, kontrol e, e, korumanın altında diye söyleyebilirim. Ama bu içindeki beton yani e, tam doğru düzgün değilse, özellikle bu kumu, e, deniz kumu varsa kendine zaten içinde asit var.
Hı hı.
E, inşaat demiri e, çürümeye başlıyor. elli seneden fazla yani e, normalde yetmiş sene e, dayanıklı bina beton derken yani otuz senede e, bitiyor diye anlamı oluyor.
Evet. Ömrünü tamamlamış oluyor yani bu deniz kumunun kullanılması, özellikle demirin paslanması, eroz, korozyona uğraması e, çok çabuk da binanın hasar görmesine neden olabiliyor.
Evet, evet.
Şimdi hocam bir de şu var aslında. Şimdi karot örneği aldık e, binadan. Şimdi biz bir vatandaş olarak o evde oturacağız. E şimdi İstanbul'da çok gündeme geldi biliyorsunuz ki. İstanbul gündeme gelince insanlar hemen belediyeden yetkili kişileri arayıp işte benim binamdan karot örneği aldırmak istiyorum vesaire gibi e, bir takım taleplerde bulunulmaya başlandı. Şimdi karot örneğini aldık, e, incelemeye gönderdik. Karot örneğinde bir şey çıkmadı. Ama biz orada oturan kişi olarak o binanın kolonlarındaki bağlantıların nasıl yapıldığını e, göremiyoruz, bilemiyoruz. Şimdi karot örneğini aldık, güzel, iyi çıktı. Fakat usta belki yukarıda kirişlerle duvarın bağlantısını yanlış yaptı. E burada bizi nasıl rahatla, rahatlayacağız? Nasıl rahat oturabileceğiz o evde?
Yani onun için onu yani siz anca ruhsat var mı?
İskan var mı? Yani bu kontrolün altında olduğu anlamında. Yani iki bin birden sonraki binasa e, yapı denetim şirketi gelip bunun e, inşaat demiri de e, kontrol yaptı mı? Ama şimdi ben şimdi Türkiye'de otuz sene yaşıyorum. iki bin birden sonra bizim şirkette de denetim şirketi geldi. Ama hiç kimse e, paspay tam var mı? Paspay yani e, beton ve inşaat demirinin arada. Bu dışarıda yapışıyorsa daha çabuk pas başlayacak. E, ve uzunluk de doğru mu? Kiriş ve kolon var. Kirişinin inşaat demiri gidince e, elli D çapı iki santisa elli D elli katta yani bir metre içinde gitmek lazım. Bunları kontrol aslında yapı denetimi de yapmak lazım ama e, Türkiye'de bunu yapı denetimi sadece betonun numune, e, inşaat demirinin numune bunun testi yapıyor. Yani sahada çok nadir bir hiç bir şirket e, kontrol yapmadı diye sö- söylemez. Ama çoğu şirketler sadece bunu yapıyor. Çok nadir şantiye gidiyor. Yani e, Japonya'nın şirketi ise mutlaka kendi kendine kontrol yapıyor. Ve Türkiye'nin büyük şirketi, yani siz kimse, kim, herkesi biliyor şirketler. E, mesela e, metro yapıyor büyük şirketler. Bunları şirketi kendi kendine tam kontrol yapıyor. E, ruhsat var ve iyi müteahhit yaptı. Bu yani çok garanti olarak oluyor. Ama o bir şirket tam yani siz karot aradı ama inşaat demirinin kontrolü de yapmak lazım. E, bodrum katta gidiyor ve e, duvarın, betondaki duvarın biraz e, kırıp inşaat demiri ne kadar korozyon yani pas başladı mı başlamadı mı bunun da tespit etmek lazım. Sade karot numune arıyor yetmiyor. Hiç yetmiyor. Ve projede kontrol yapmak lazım. Ve e, hesapta birkaç yöntem var.
Hı hı.
E, bilgisayardan kontrol yapıyor. Birkaç e, S A P bilmem ne iki bin on gibi e, böyle numara var. Hangine göre yaptım mı? Bu da belli oluyor. Ya da başka yerden getirdiği proje ve hesap.
Hı hı.
E, bu sadece proje var. Hesap yok. O zaman bu başka yerden getirdi. E, ama zemin nasıl en önemli, e, bu da söylemek istiyorum. Zemin etüdü yaptım mı?
Evet, çok önemli.
O zeminin cinsi nasıl ona göre e, zemin iyileşme, yani kazık sistemi, pore kazık, jet grout diye birkaç tane yöntem var.
Çok önemli.
Onu yaptıktan sonra anca bina doğru düzgün oluyor.
Hı hı.
E, Kahramanmaraş Hatay'da e, bazen böyle bina tamamen böyle çöktüğünü gördünüz.
Hı hı.
Çökmedi ama battı gibi.
Evet.
O tamamen e, suarasma, yani suarasma diye e, toprağın içinde su çok var. O zaman su, e, depremde e, sarılıyor. O zaman su üstüne geliyor. E, e, ve e, toprak aşağıya gidiyor.
Hı hı.
O anda bunun e, kazık, yani kazık anlamında bunun altında kolon var gibi.
Evet. Kazık sistemini de göstersin. Görselimiz var. Devam edin hocam siz. Görsel var kazıkla ilgili, kazık sistemiyle ilgili.
Hı. Tamam, tamam, tamam. Hı. Öyle yapmıyorsa yani bu bina çöküyor, batıyor.
Hı hı. Evet, bu şekilde değil mi hocam kazık sistemi?
Evet, evet, sağ, sağdaki gibi böyle önce e, delik açıyor, sonra inşaat demiri koyuyor, sonra bunu beton döküp yukarıya gidiyor. Tamamen e, kolon gibi oluyor.
Hı hı.
Yani soldaki de yani bu. E, en iyisi hı, efendim.
Hocam, hı, bunlar maliyetli mi? Maliyetli mi hocam bunlar?
Tabii maliyette onun için yani düz yerde bundan sonra Hatay e, yeni e, şehir yapacaksa oraya da düzgün yerde yapabilir. Ama e, zemin yumuşak için bunu mutlaka kazık sistemi yapmak lazım. O zaman zaman olarak da parasal olarak da yani öyle söyleyeyim, binanın komple toplam fiyatını yüzde on on beşi kazık sistemine gidiyor. Öyleyse sanki e, TOKİ'nin bina nasıl yukarıda var. E, o yüksek yere bina yapacak. Bunu sadece dağını e, kazıyor, düzgün yapıyor, oraya bina yapabiliyorsun. Ve e, yani yat, yatacak yeri değil, e, düz yerde, aşağıdaki düz yerse e, fabrika olsun veya e, market olsun, şirketler olsun, bu olabilir.
Hı hı.
Ama iki katta, üç katta mümkün olduğu kadar.
Hı hı. Şimdi
Öyle kent olarak bundan sonra böyle e, yapabilir.
Şimdi hocam e, aslında çok önemli o e, rezidans, Rönesans rezidans herhalde yatan bu şekilde yatan bir bina vardı.
Evet.
E, müteahhiti e, tutuklandı gözaltına alındıktan sonra. Şimdi orada dediğiniz olay çok doğru. Orada baktığımız zaman karot örneğini alsak belki sağlam çıkacak. Ancak ve ancak tamamen baştan aşağı bir kontrol gerektiğini vurguladınız, altını da çizdiniz. Yani burada sorumluların mutlaka e, cezasız kalmaması gerekiyor. Burada hemfikiriz. Çünkü hani benim duvarım sağlam, betonum sağlam diye bu işten sıyırmak yok. Tamamen binanın temelinden itibaren sorumluluk e, o binayı yapanlara, denetleyenlere aittir, değil mi hocam?
Tabii tabii tabii. Yani en önemli zemin. Yani siz kendine oturuyor zemin. Mesela İstanbul'sa e, e, Be- Beşiktaş, Şişli, Estinye tarafta veya Ataşehir, ben şimdi Ataşehir'de.
Hı hı.
Ataşehir sağlam zemin. Sağlam zeminse depremin dalga çok az dalgadan gidiyor. Ama e, yumuşak zemine gidince aniden büyük dalga oluyor. Sanki doksan dokuzun depremde İzmit'te de deprem oldu.
Hı
İstanbul'da hasar yok. Ama daha uzakına rağmen Avcılar'da çok salladı yumuşak için ve hasar da oldu.
hı.
Bunu gösteriyor.
Hı.